Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Oyun eleştirisi videoma hoş geldiniz. Tekrar hoş geldiniz dedim arkadaşlar. Evet, fazla uzattım. Arkadaşlar, oyunumuzun ismi Happy Glasses. Oynayacağımız ismi, oynayacağımız oyunun ismi arkadaşlar. Yani mutlu bar, mutlu bardak. Mutlu işte. Ne yapsın? Mutlu. Bu arada sesleri kıstım gördüğünüz üzere. Off off hepsi. Bu arada Türkçe var mı hiç ya? Türkçe olsa keşke. Türkçe yok maalesef. Keşke olsa. Ama ihtiyacımız olmayacak. Çünkü zaten belli ne yapacağımız. Bu arada bu resim ne? Wow. Hmm. Güzelmiş. Neyse. O zaman oyuna başlayalım arkadaşlar. Oyun ücretsiz. Zaten bütün oynadığım oyunlar ücretsiz arkadaşlar. Merak etmeyin. İndirebilirsiniz. Next level diyelim. Oyun gayet güzel arkadaşlar. Zeka isteyen bir oyun. Bu şekilde geçebiliyorsunuz. Dur. Evet, zeka isteyen bir oyun dedim. Gerizekalı çıktım. Tekrar yap. Tekrar yap. Hop. İşte budur. Derken yine gerizekalı çıktım. Azıcık doldu lan. Tamam, tekrar tekrar. Bunu nasıl yapabiliriz? Böyle mi yapalım acaba? Ben bayağı basbayağı gerizekalı çıktım lan. Şöyle yapalım. Eyvah eyvah. Bunun sonu hayırlı değil. Şöyle yapalım bari. İşte budur be. Bu arada oruçluyum arkadaşlar. Sesim fazla gelmezse kusura bakmayın. Evet yine. Evet yine mallık yaptık. Yani şunu yapacağımıza gittik. Üçgenin yanına koyduk. Evet. Buradan nasıl geçireceğiz? Hop şöyle yapacağız. Buradan su geçecek. İnşallah. Güzel yani. Oyun çok güzel bence. Hızlı hızlı geçebiliyorsunuz. Oyunu bir keresinde indirmiştim arkadaşlar. Bayağı otuz kırk bölüm oynadım.
Şimdi de oynayamıyorum. Ya çünkü yapamıyorum. Evet. Nasıl yapsak burayı? Şöyle mi yapsak? Lan ne yapıyorum oğlum ben ya? Şöyle yapalım. Oraya doğru gidiyor bu sefer de. Bir dakika. Hop hop. Yok yok. Anam oluyordu aslında ya. Bir dakika. Şöyle hop. Ana oldu lan. Allah oldu bak. Oldu. Next level diyelim o zaman. Bu arada arkadaşlar çok güzel bir bölüm gelecek. Çok güzel bir oyun gelecek. Bölüm demeyeyim daha doğrusu. Evet. Yarın oyun gelecek. Yalnız ben dümdüz çiziyorum ya. Şöyle yapsam ya işte. Mutlu oluyor ya. Ne güzel işte. Arkadan guruldama sesleri geliyorsa açım. <laughs> Oruçluyum çünkü. Hadi dol dol. Ah, ona kaydı ya. Bir dakika, orayı yamuk yaptığım için kaybol, kaydı oraya doğru. Hı, şimdi ikisine de eşit gidecek büyük ihtimal. Evet, güzel. Hadi bir tane daha bölüm yapalım ve oyunu kapatalım arkadaşlar. Ah. Tamam, bu bölüm çok kolaydı. Bir tane daha yapalım. Sonra şurayı şöyle yapacağız. Düştü ya bardak. Şöyle yapacağız. Güzel. Evet arkadaşlar. Oyunumuz bu kadardı. Güzel bir oyun yani. Arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz artık videolarımı eleştiri olarak atmıyorum. Oynanış diye atıyorum. Çünkü oyunun içinde zaten eleştirmiş oluyorum. İyi bir oyun, güzel bir oyun. Zaten çok büyük megabaytı yok zaten. Hatırlamıyorum kaç megabayt olduğunu da yani elliden azdır. elliden az da yani öyle hatırlıyorum. O zaman arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki oynanışta görüşürüz. O video çok bomba olacak. Bay bay.